İstanbul Beşiktaş'tan herkese selamlar. Bugün Türk denizcilik tarihine adını altın harflerle yazmış olan birisinin türbesindeyim. Haçlı ordusuna korku salmış, Papa'nın bile bulaşmaktan korktuğu kaptanı derya, Barbaros Hayrettin Paşa'nın hayatını anlatacağım sizlere. Macera ve kahramanlıklarla geçen hayatını dinlediğinizde gurur duyacağınız biri o. Hadi o zaman, sizi fazla bekletmeyeyim. Osmanlı İmparatorluğu tarih sahnesinde bir süper güç olarak hüküm sürdüğü yedi yüz yıllık dönem boyunca sadece kara ordularıyla değil, aynı zamanda donanmasıyla da dünya denizlerinde egemen bir güç oldu. Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethiyle başlayan bu süreç, Yavuz Sultan Selim'in Mısır'ı ele geçirmesiyle zenginleşti ve Kanuni Sultan Süleyman'ın Avrupa ve Afrika'ya yayılmasıyla doruğa ulaştı. Bu büyük padişahlar yanlarında eşsiz yeteneklere sahip komutanlar da yetiştirdi. Akıncıların cesur seferleri, Kapıkulu askerlerinin disiplini ve denizcilerin olağanüstü başarıları. İşte bu denizcilerden biri Akdeniz'in korkusuz hükümdarı, denizlerin fatihi Barbaros Hayrettin Paşa'ydı. Onun hikayesi Osmanlı'nın denizlerdeki zaferlerinin en parlak sayfalarından birini oluşturuyor. Peki Barbaros nasıl bir efsaneye dönüştü? Akdeniz'in berrak sularında Oruç ve İlyas adında iki kardeş gemileriyle birlikte denizlerde ticaret yaparak hayatlarını sürdürüyorlardı. Ancak bir gün talihsiz bir şekilde güçlü ve korkulan Rodos şövalyelerin eline düştü. Serbest kaldıktan sonra yaşadığı olayın etkisiyle tüccar yerine korsan olmaya karar verdi. Hızır Reis, abisi Oruç Reis'in yanında denizcilik becerilerini geliştirdikçe Akdeniz'in korsan sularında kendine özgü bir ün kazanmaya başladı.
Kısa sürede zekası ve cesaretiyle dikkat çekti ve ilk Türk korsan olarak nam saldı. Kardeşiyle birlikte denizlerdeki adaletsizliğe ve zorbalığa karşı koymak için kılıç salladılar. Her zafer onların denizlerdeki efsanelerini daha da büyüttü. Hızır Reis yani Barbaros Hayrettin Paşa olarak korsanlık yaptığı bu suları Osmanlı'nın egemenlik alanına dönüştürmek onun ilk hedefiydi. Bir zamanlar denizlere özlemle bakan küçük bir çocuk Akdeniz'in en büyük koruyucusu haline gelmişti. Dönemin padişahı Yavuz Sultan Selim'e bağlılığını ilan ederek onun adına para bastırdı. Yavuz Sultan Selim de onu Cezayir Beyliği'ne atayarak onu Osmanlı'nın koruması altına aldı. Peki Barbaros Hayrettin Paşa gerçekten korsan mıydı? Şimdi gelin bu konuyu beraber inceleyelim. Korsan deyince aklınıza hemen sinemalarda izlediğimiz korsan filmleri gelmesin. Çünkü Barbaros Hayrettin Paşa tam tersine denizde yağma ve talan yapan yabancı korsanlara karşı savaşıyordu. Yani denizde Müslüman ticaret gemilerini takip eder, Müslüman tüccarlarla uğraşan Hristiyan korsanlara karşı amansız bir mücadele veriyordu. Osmanlı Devleti diğer taraftan büyük fetihler yaparak karadaki gücünü tüm dünyaya göstermiş ve sırada Akdeniz vardı. Denizlerdeki gücünü sürdürmek isteyen Avrupa'nın en büyük ve güçlü devleti İspanya'ya karşı Yavuz Selim'den sonra tahta geçen Kanuni, Barbaros Hayrettin'i İstanbul'a davet etti. Davet mektubunda ise şöyle yazar.
Akdeniz'de düşmanın bağrına bir hançer gibi saplanman hoşuma gitti. İstanbul'a gel.
Diyerek onu İstanbul'a çağırır. Barbaros denizlerde bir uzman kaptan olarak uzun yıllar İspanya'ya karşı mücadele etmiş ve onları yakından tanımıştı. İstanbul'a giderek Osmanlı Devleti'ne bağlanacağına dair haberler Avrupa genelinde ve özellikle İspanya Kralı'nda büyük bir tedirginlik yaratmıştı. Bunun üzerine Ceneviz, Malta, İspanya ve Portekiz gemilerinden oluşan büyük bir Haçlı donanması kuruldu ve daha sonra Hristiyan papası Haçlı ordusuna şöyle seslendi.
Sizler Barbaros'a karşı cenk etmeyiniz. Çünkü o vardığı yeri almadan bırakmaz. Şunu iyice anlayınız ki bir yerin onun tarafından alınması kararlaştırılmışken, onunla savaşıp da ölenler cennete girmez.
Barbaros Hayrettin Paşa'nın Sultan Süleyman'ın yanında yer alması, bölgedeki güç dengelerini tamamen değiştirecek bir adımdı. O dönemlerde Akdeniz çevresinde Kanuni Sultan Süleyman'ın şanından bile daha fazla söz edilen biri haline gelmişti Barbaros. Nihayetinde İstanbul'a varan Barbaros, Sultan Süleyman'ın huzuruna çıkar. Barbaros Hayrettin Paşa'nın Sultan Süleyman'ın gözdesi olmasıyla birlikte tarihte Osmanlı'nın ilk kaptanı deryası olarak ün kazanır. Bu dönemde denizlerdeki başka bir efsanevi karakter daha vardı. Piri Reis. İlk dünya haritasını çizen Piri Reis, Barbaros kardeşlerle birlikte pek çok deniz seferine katılmış ve önemli zaferler elde etmiştir. Fırtına hızıyla karşılaştığı her düşmanı alt eden Osmanlı artık durdurulmak istenen bir güç haline gelmişti. İşte bu yüzden İspanya, Papalık ve Avusturya bir ittifak kurma yoluna gittiler. Bu ittifaka Venedik, Portekiz, Malta ve Ceneviz de dahil olunca Andrea Doria önderliğinde güçlü bir Hristiyan donanması oluşturuldu ve bu güç birliğine Kutsal İttifak Donanması adı verildi. Kurulan bu Haçlı donanması Barbaros'a karşı dur demek için hazırlanmıştı. Artık tüm dengeleri alt üst edecek ve dünya tarihinin kayıtlarına geçecek olan Türk tarihinin en büyük deniz savaşı başlamak üzereydi. Yani Preveze Deniz Savaşı. Haçlı donanması Korfu'da toplanmaya başlanmış ve Narda Körfezi'nin kuzey girişindeki Preveze Kalesi'ni kuşatmıştı. Bu haber üzerine Barbaros Hayrettin Paşa derhal harekete geçti. Önce Turgut Reis komutasındaki yirmi gemilik öncü filoyu gönderdi. Ancak Zenta sularında beklenmedik bir durumla karşılaştılar. kırk gemilik bir düşman filosuyla mücadele etmek zorunda kalmışlardı. Ertesi gün Preveze açıklarında yeniden demirleyen Kutsal İttifak Donanması'nın bazı kaynaklara göre altı yüzden fazla savaş gemisi ve altmış bin kişiden oluşan askeri bulunmaktaydı. Bu devasa güce karşı Barbaros Hayrettin Paşa'nın liderliğindeki Osmanlı donanması ise yirmi bin askerle birlikte yüz yirmi iki savaş gemisinden oluşuyordu. Rakiplerinin net bir sayısal üstünlüğü olduğu aşikardı. Ancak savaşın kazanılması için sadece sayılar değil, stratejik zeka ve inanç gerekiyordu. Bu nedenle altmış bin rakamı iman etmiş ve inanmış bir azınlığın karşısında sadece bir sayıydı. Çünkü onlar Kur'an-ı Kerim'in Bakara suresinin iki yüz kırk dokuzuncu ayetini çok iyi anlamışlardı ve ona göre hareket ediyorlardı.
Hazreti Peygamber de İslam'ın ilk dönemlerinde sayılarının az olmasına rağmen nice savaşlar kazandığını da hatırlatmak isterim. İşte bu gerçeği çok iyi kavrayan Barbaros, dikkatli ve sabırlı bir şekilde ilerliyordu. Barbaros bu savaştan nasıl galip geleceğini düşünürken o gece bir rüya görür.
Denizde küçük balıklar vardı. Bazılarının karnı yarıktı. Sonra elime bir kağıt parçası tutuşturuldu. Ben de kağıdı açıp baktım. Gördüm ki beyaz kağıt üzerine yeşil hatla Nasrun minallahi ve fethun garib ve beşiril müminin yazmaktaydı. Bunu okuyup yüzüme gözüme sürdüm ve şükrederek uykudan uyandım.
Barbaros çok zeki biriydi ve gördüğü rüyanın anlamını hemen kavramıştı. Çünkü kağıtta bir ayet yazmaktaydı. Rüyanın etkisiyle bir plan yapan Barbaros aniden düşman gemilerine saldırarak onları gafil avladı. Ve ilk saldırı olmasına rağmen düşman gemileri ağır bir saldırıya uğradı. Çaresiz kaldığı anlarda belki de hiç kimsenin aklına gelmeyecek bir şey yaptı. Ellerini açtı ve dua etti. Daha sonra tüm orduya kağıt getirmelerini emretti ve kağıtlara kendi askerinin maneviyatını yükseltmek amacıyla Kur'an'daki Şura suresi otuz üç ve Ahzab suresinin dokuzuncu ayetlerini yazdırarak gemilerin sağ ve sol yanlarından denize bırakmalarını istedi. Barbaros Hayrettin Paşa'nın bu duası kabul olmuştu ve rüzgar artık güneyden esmiyordu. Barbaros'un bu müthiş zekası dünya tarihine geçecek olan Preveze Deniz Savaşı'nı kazandırmıştı. Barbaros'un hayatı savaş başarısıyla birlikte mistik yanlarıyla da doludur. Bunun en çarpıcı örneklerinden biri türbesine girdiğim zaman dikkatimi çeken onun sancağı ve sancağın üzerindeki Davut peygamberin sembolüydü. Sancağının alt orta tarafında bulunan iç içe geçmiş iki üçgenden oluşan yıldız sembolü Hazreti Süleyman'ın mührüdür. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'in Enbiya suresi seksen birinci ayetinde belirttiği üzere Hazreti Süleyman'ın emrine kasırga gibi esen rüzgarlar verildiği bilinmektedir. Barbaros Hayrettin Paşa'nın sancağının üzerindeki Zülfikar kılıcına olan ilişkisi ise esas olarak simgesel ve ilham verici niteliktedir.
Onlar bu topraklar için savaşmış gerçek kahramanlardı. Barbaros Hayrettin Paşa gibi ismini bilmediğimiz nice kahramanlar denizlerde ve karalarda destanlar yazdılar. Eğer yolunuz İstanbul Beşiktaş'a düşerse bu büyük denizcinin türbesini mutlaka ziyaret edin ve bu topraklar için yapılan fedakarlıkları hatırlayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.